Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'la oynayacağız. Arkadaşlar bunu oynayanlar benimle bağlanabilir. Batu Pro i7. Ve bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bu video özel. Bir
Ne oldu? 5 dakika.
Evet arkadaşlar. Genişten girdim. İnternet çok yavaş çekiyor çünkü.
Evet arkadaşlar, işim bitti şu anlık. Ölebilmişsem bana yorumlar yazmayı unutmayın. Çıkış. Arkadaşlar bu video özel üçüncü video mu ne arkadaşlar? Ve lütfen ve lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda sizi bekliyorum. Sıkıştık ya. Hayır. Bu kırıyor, kırmıyor bu. Evet, kırmıyor. Öldüm arkadaşlar ya. Of. Tekrar oyna. 10. Evet arkadaşlar böyle. Şu an sessiz aldım arkadaşlar. Şu an arkadaşlar sesini kıstım. O 5-10 dakika sesini kısacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yani Batu Pro i72 bağlanabilirsiniz benimle. Varsa eğer size. Arkadaşlar yaklaşık bu 10 dakika falan olacak.
Bekleme süresi zaten çok sürüyor ya. Ama bağlanırsanız kuzeninize ya da arkadaşlarınıza 3 saniye oluyor. Öbür adam maçlı oynasak desek olmuyor. Bu tur oynayayım, sonra bütün etkinliklerimi oynayalım. Gel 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 gel. Bele bele bele. Bele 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 bele. Evet arkadaşlar böyle. 4000 can mı ne? Ama öbür o şey takımı, o şunun takımı büyük atıyor bu ya. O kırmızı atıyor, bu mavi atıyor. Nasıl değişik ya. Gel. Ya tam atıyordum arkadaş. Onun bekleme süresi geldi ya. Wi-Fi onu bilmiyorum. Onu yorumlara yazın o neyse. İşaret. Hayır gelme üstüme. Hey değil mi? Öbür takımlara geçecektik. Çıkış olsaydı çıkardım arkadaşlar.
Şimdi başlıyor asıl savaş arkadaşlar. Arkadaşlar ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Hayır. Kaç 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 kaç. Kaç. Buraya işaret vuruyorlar ya. Oy. Kimsiniz lan siz? Kimsiniz? Hesaplaşma. Takım birincisi olduk da. Hiçbir zaman yıldız oyuncu olmuyorum ben arkadaşlar. Üçüncü rütbeye geçtim burada. Seviyem de 7. Lan hayır hayır. Arkadaşlar benim kafa gitti ya. Bu tur son arkadaşlar. Gelin gelin. Gelin hadi. Gelin hadi. Arkadaşlar öldüm ya. Of. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Gelin gelin şimdi. Şimdi. Go! Go go go. Go go. Çökerttiler ya. Arkadaşlar bunun hilesi de var da açılmıyor ama. Google'de yükleyebilirim. Benim bütün oyunlarım hileli. O neydi be, takım birincisi oldu. Dördüncü rütbeye geçtim. Çıkış.
Arkadaş, bu videonun sonuna geldik. Dediğim gibi like ve abone. Görüşürüz.